Öyle değil işte.
Evet. Hayat bize güzel. Ee, ben yönetmen Sedat Kaplan. Ee, kameramanımız, kameramanımız Zühtü Altan Gönül. Ee, servis ekip yönetmenimiz, şoförümüz Leyla Ağaçkoparan. Zühtü abiye kamerayı veriyoruz. Hem muhabbet hem de size bu güzellikleri gösteriyoruz. Bizi takip eden zengin arkadaşlar var aramızda grupta. WhatsApp grubunda. Bu zavallı zenginlere de diyorum gelin buraya gezin. Biraz kaldır Zühtü abi. Bu zavallı zenginler de gelsin buraları görsünler. Biz kimsenin gitmediği yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Burası Köyceğiz Gölü. Değil mi Zühtü abi?
Evet.
Kameramanımız şu anda çekiyor, çekim yapıyor. Geçen sene de burada çekimler yaptık.
Dur. Aşıklar Tepesi diyorsun.
Burası Aşıklar Tepesi. Tazeler orada. Bayatlar burada.
Şimdi buraya atabiliriz hatta.
Abi torpidoyu gösterme Zühtü abi. Biraz kaldır da yani rezil etme kendini burada.
Ya. O fark etmiyor ya. Torpido da.
Hayır, torpidoyu herkes görüyor.
Ya torpido da bir çıksın. Evet.
Yani Leyla abla, unutamadığın bir anı var mı otobüsçülükte? Arıza yapmışsındır, bir sıkıntı olmuştur. Bir insanla çok tartışmış, kavga etmişsindir.
Hatıralar güzel de hatırlatmak.
Yolda uyuduğun oldu mu?
Evet.
Ben nürü, ben nü-
Bir, bir tek halüsinasyonum var.
Evet, ben de aynı yaşadım.
Ölene kadar unutmayacağım. Çok yorgundum, direniyordum. Hakikaten için geçiyor, gözlerin açık ama için geçiyor. Bir bakarım asfaltta annem secdeye kapanmış. Hii, annemi ezeceğim derken freni bir koydum.
Evet. Evet.
Anam uçurumun kenarındayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikaten inanmayan kafir.
Evet.
O nasıl bir dua, o nasıl bir inanç, o nasıl bir andı.
Evet. Annenin rahmetli bak onu da andık.
Hala tüylerim diken diken. Onu anarım, nurlarda uyusun. Anacığımın dualarıyla.
Allah rahmet eylesin tabii canım.
Evet.
Ben Nürnberg şeyde bir fazla hafta sonu şeyde geçirdim, Heilbronn'da. İşte orada takıldım. Pazar akşamı saat on oldu. Yürüme yasağı bitti.
Hı hı.
Çıktım Nürnberg'e geldim. Nürnberg'de öyle bir tatlı uyku bastı. Daha gelmeden.
Hı hı.
Münih'e döndüm. dokuz numaraya. Ama Nürnberg'den sonra bir uyumuşum, bir geldim baktım sağda Münih Olimpik Stat.
İyi.
Ben bu yüz seksen kilometre uyumuş bir insanım.
Nasıl bir şey o ya?
Bu nasıl bir şey? Bunu yaşayan bilir. Sen dedin ya unutmadım bunu.
Nasıl bir şey ya?
Ben de bunu yaşadım.
Hatırlamıyorsun. Evet.
Şoför uykusu o.
yüz seksen kilometre uyudum.
Evet. Evet.
Göz açık, kalp uyumuş.
Allah muhafaza.
Beyin mi uyumuş, kalp mi uyumuş derler.
Allah muhafaza.
Benim de böyle bir anım var, unutamam.
Çok büyük geçmiş olsun.
Bir kalktım, indim aşağı, elimi yüzümü yıkadım. Bu ne dedim, ben buraya nasıl geldim? Ben ben Münih'e nasıl geldim? Ingolstadt'ı ne zaman geçtim? Ya. Arkadaşlar şu anda dağa çıkıyoruz. otuz kilometre çıkacağız. Arabamızın yakıtını tabii ben karşıladığım için Zühtü abinin öyle bir sıkıntısı yok.
Ne yakarsa yaksın.
İstediği yere ne yakarsa diyor. Biz de öyle yaptık. Ne yakarsa diye gidiyoruz.
Çok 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 zengin arkadaşlarım var. Sponsor olsunlar sana Sedat. Yapma beyefendi.
Yok abi istemem.
Aa, aa, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Ama ama ama. Aman aman aman. Aman. Şu anda Ekinli'ye doğru gidiyoruz. Dağların arasındayız. Daha yukarı çıkacağız mı? Niye inişte mi geçtik Zühtü abi?
Daha çıkacağız çıkacağız daha.
Ama nasıl güzel yer,
Çıkacağız değil mi biraz daha?
Daha Ölemez Dağı'na çıkacağız.
nasıl güzel yer, nasıl güzellikler.
Ölemez daha. Kamera çalışıyor değil mi?
Evet. Bak, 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 bak.
Şu güzelliğe.
Bakarken kıtaları yak, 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 yak.
Şu güzelliğe bak ablam ya. Şu güzelliğe şuraya bak. Şu bak bak bak.
Evet.
Şahane, şahane.
Şuraya bak. Burada insanın ömrü on sene uzar. Aziz Bayır. Adıyaman çok iyi bir yerdi de İstanbul'a niye geldiniz?
Kaplıcaları biliyor musunuz lan?
Sultaniye kaplıcaları tabii canım.
Hani
Ça- çamur banyosu girdim
Abi orada burada.
ha.
tabii. Kusur kalır mıyım? Sür, devam et.
Sürüyorum, rampa aşağı iniyoruz.
Hmm. Bak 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 güzelliğe bak. Çam, sırf çam ormanı.
Asfalt yapmışlar sanki. Geçen sene mıcırdı değil mi?
Yok canım, yap, bakılıyor, bu yol bakılıyor. Bir de şimdi herhalde buraya Köyceğiz'e
Kapatayım mı başkan?
Devam et.
Sonra devam eder miyiz?
Yok yok devam et abi.
Peki.
Köyceğiz'e şey yapacaklar, deniz
Köprü mü?
de, yok denizcilik, deniz kuvvetlerine lojman.
Allah.
Ondan sonra deniz kuvvetlerine lojman yapılırsa bu köy şey, yol açarlar şeye, öbür tarafa.
Evet. İnşallah ya. Açılsınlar ya. Dağların arasından yollar yapılsın. Köprüler yapılsın. İyi şeyler yapılsın. Tanıtılsın, doğamızı tanıtsınlar ya.
Aa, yoruldum ama sen bedava kameraman buldun.
Evet. Ben o, ben kameramanım var zaten, versene onu.
Ver bana.
Ver onu abla.
Aa, yoruldum, elim kolum yoruldu.
Tabii canım.
Kamera çalışıyor mu? Dakikaya bak.
Öyle değil, ters yapacaksın. Heh, öyle çekiyorsun.
Dakika çalışıyor değil mi yukarıdan?
Evet.
Evet.
Tamam. Sayın Zühtü abi, kendini çek, beni çek, güzel insanları çek.
Biraz da biz kendimizi çekelim şöyle. Beni de çekiyorum böyle.
Bizler gerçekten güzel insanlarız.
Evet.
Biz
Sedat beni konuşturma.
seni konuşturmuyorum abi, sen dinlemede kal sadece.
Tamam ben dinlemedeyim zaten ya.
Şimdi Nusret Başkan seyretmiyor bizi galiba durumda.
Niye? Yok mu senin grubunda?
Var da görmüyor. Sendikamız zaten kurduk abla. Bayramdan sonra düğmeye basıyoruz.
Hadi bakalım inşallah.
Tır şoförleri. Benim hayalim de biliyor musun hep? Hayallerim olmasa zaten Sedat Kaplan olmaz.
Ne güzel.
Derneği kurdum zancı hayallerim vardı.
Ne güzel, ne güzel.
Nusret'le beraber.
Hayalsiz yaşanmaz.
Zaten hayalsiz yaşayan insan aptal insan. Bana göre.
Aptal demeyelim, eksik.
Hay eksik diyelim, doğru diyorsun.
Evet, eksik.
O da var.
Yani o da öyle, onu da öyle kabul edeceksin.
Yani şunu demek istiyorum. Hayalsiz insan şey, somut bir insan. Mutsuz bir insan.
Evet.
İnsanları hayalleri se- sevince boğar.
İşte bana göre de eksiklik.
Hayalleri olan insanları böyle bu hayalleri yaşatır. İyi bir arkamızda dört beş tane araba birikmiş. Adam içmiş buraya atmış şerefsiz şaşalı.
Evet.
Ne gereği var bu doğayı kirletiyorsun? Kapatabilirsiniz Zühtü abi onu. Burada.